Başla.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Abonelerime selamlar, saygılar olsun. Allah tüm iş, işlerinizi, güçlerinizi rast gelsin. Hayırlı yolculuklar, kazasız belasız. Tekerinize taş değmesin. Her şey düzelecek. Ekonomi her şey düzelecek. Reise güvenin. Ben size diyeyim. <laughs> Sonra din din demeli değil mi? Ondan sonra abone beğenmeyi unutmayınız. Yorum ve like beğenmeyi unutmayınız. Uzun zamandır yoktum. Telefonuma kavuştum. <laughs> Her gün videoya atacağım. Haftada bir video atacağım. Şimdi saat e, on bir on geçiyor. Yatmadan önce videoya atayım dedim. Sizleri çok özlerim arkadaşlar. E, abonelerime bir selam vereyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Okullar nasıl gidiyor? Öğrenciler iyi mi? Yani Allah kolaylık versin diliyorum inşallah. Tüm sevdiklerimize selamlar, saygılar olsun. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki de abonelerim varmış. Ben de videoyu çekin dedim. Uzun zamandır çekmiyorum dedim. Yarın çekerim inşallah. Allah'a emanet olun. Çaberle görüşmek üzere.